Çakmak ve Çömlekköy barajları Edirne'nin tarımsal sulamadaki ihtiyacını karşılayacak. Türkiye'nin önemli tarımsal üretim merkezlerinden Edirne'de, Meriç Nehri'nden su basılmaya başlanan Çakmak ve yapım çalışmaları süren Çömlekköy barajlarının tam kapasite çalışmaya başlamasıyla tarımda su ihtiyacının karşılanması hedefleniyor.
2 yıldır hep suyla mücadele ediyoruz, su yönetimiyle mücadele ediyoruz. Yani üreticilerimiz tarlasını su veremez hale geldiği günler oldu. Yani biliyorsunuz bu zor süreçte suyun önemini tekrar gördük. Barajların önemini tekrar gördük. Yani çok şükür ki uzun yıllardan beri bahsettiğimiz Çakmak Barajı bitti, oraya su basamıyoruz deniliyordu. Ki şu an Allah'ımıza çok şükür bu proje de bitti. Su basmaya başladık. Yani Çakmak Barajı'na su basmak demek ne demek? Çakmak'tan denize kadar olan kısımda inşallah önümüzdeki süreçte su sorunu olmayacak anlamına geliyor. Suyun en başından aşağıya doğru su depolayıp kendi ihtiyacımızı garanti altına almamız gerekiyor. Tabii ki bu su akacağı barajı ilk etapta. O olmadı, B planı Çömlekköy Barajı. Çok şükür ki çalışmalar devam ediyor. Şu anki aldığımız verilere göre 2027 yılı içerisinde baraj gövdesi bitecek. İnşallah bu süreçten sonra da Çömlekköy Barajı'nda da bir miktar su depolayıp Bulgaristan sınırından Enez'e, yani denize kadar buradaki sulama sorununu bitireceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu çok önemli ve önem arz eden bir proje. Yani inşallah bu Çakmak zaten faaliyete geçti. Önümüzdeki yıl, yani olmaz da bir sonraki yıl inşallah Çömlekköy Barajı'nın da gövdesi biter. Orası da faaliyete geçer ve üreticilerimizin buradan Bulgaristan sınırından denize kadar olan kısımda en azından çeltikteki sulama ile ilgili sorunları biteceğini düşünüyorum. Tabii bunlarla birlikte bu baraj projeleri bittiğinde yamaç arazilerin sulaması da devreye girecek. Yani kış döneminde bu barajları istediğimiz seviyede doldurursak hem çeltik sulaması hem de yamaç arazilerdeki verimizi ikiye katlama anlamına geliyor bu. İki ürün ekme şansımız olduğu anlamına geliyor. O yüzden de önce ülkemiz sonra da üreticilerimiz adına güzel bir projeler bunlar. İnşallah bu projeler bir önce biter.